Merhaba değerli dostlar. Bu haftaki konuğum T R T İstanbul Radyosu'nun değerli spikerlerinden Ebru Erkekli. Kendisiyle çok güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz evimize.
Hoş bulduk. Ee, çok güzel bir şekilde ağırladınız bizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Öncelikle size şöyle bir soru sormak istiyorum. Eğitiminiz tiyatro, tiyatro kökenlisiniz ve çok güzel bir eğitim almışsınız. Ben e, inceledim, araştırdım.
Teşekkürler.
E, tiyatroculuk da yaptınız. Böyle bir e, fiziksel olarak hem ruh olarak hem fizik olarak e, işinizi devam ettirirken bambaşka bir işe geçmişsiniz. Aslında güzel konuşmak tiyatroyla çok ilintili bir şey ama e, birdenbire kapalı bir ortamda sadece sesinizle insanlara ulaşmak sizi birazcık e, gel git dönemi yaşadınız mı bu anlamda?
Evet. Şöyle oldu. Bilkent Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunuyum ben.
Hı hı.
Onun öncesinde de aslında işletme okuyordum. İşletme, Hacettepe İşletme'de üçüncü sınıfa geçmiştim.
Oo. Hı hı.
Ama tiyatro hep böyle gönlümde yatan bir aslandı.
Hı hı.
Ee, ve daha fazla dayanamadım. İşte böyle sınavlara hazırlandım. Konservatuvar sınavlarına girdim. Burslu olarak da Bilkent Tiyatro'yu kazandım ve İşletmeyi üçüncü sınıftan bıraktım.
Ne kadar güzel.
Biraz ailemin karşı çıkışlarını da <laughs> göğüs alarak.
Hı hı.
Ondan sonra e, okul bitti, e, oyunculuk eğitimi bitti ve Ankara'da, Ankara Sanat Tiyatrosu'nda oyuncu olarak başladım görev almaya.
Hı hı. Hı hı.
Bir dört beş yıl kadar e, tiyatro yaptım. O sırada evlendim e, sevgili eşim Altan Erkekli ile.
Hı hı. Hı hı.
Biraz böyle zorlanmaya başladık e, iki oyuncu e, evliliğinde hem de özel tiyatro yaparken falan.
Hı hı.
Bir arkadaşımın önerisiyle işte T R T sınav açıyor.
Tabii. Hı hı.
Ben gireceğim spikerlik sınavı, çok güzel meslek. Hadi gel sen de yalnız bırakma beni, beraber girelim diye böyle biraz tabiri caizse beni çekiştirdi aslına bakarsanız.
Hı hı. Hı hı.
Ve öylelikle e, girdim sınavlara. Uzun da süren sınavlar böyle bir yıla yayıldı.
Hı hı.
Üç aşamalı sınav. bin dokuz yüz doksan sekiz benim girişim.
T R T. Oo.
Ee, o sınavların sonucunda işte böyle hadi birinciyi de aldık, ikinciye hazırlanalım. E hadi iki de oldu, üçe hazırlanalım. E hadi işte üç bitti, bir kurs yaptı T R T. Kursa devam ettik. Kurs üç ay sürdü. Her gün sabah saat dokuzdan akşam beşe kadar.
Sabır istiyor.
Kurs sonu bir sınav daha. Çok ince eleyip sık dokuyarak, hakikaten bizim zamanımızda öyleydi.
<laughs> Hı hı.
Ee, ve en sonunda işte atamalar artık hani bunu da yaptık yapalım, bunu da yaptık yapalım diye diye ben yavaş yavaş o süreçte kendimi spiker olmaya hazırladım herhalde.
Hı hı.
Ee, sonrasında da dediğinizi yaşadım aslına bakarsanız, böyle bir stüdyo ortamının içinde, mikrofonun karşısında, e, sahnede değilsiniz, izleyiciler sizi görmüyor, dinleyiciler sizi görmüyor dediğiniz gibi.
Hı hı. Kapalı ve izole bir ortam.
Evet evet. Ee, başlangıçta şöyle bir kendi kendime adapte olma e, yöntemi uyguladım. Şimdi ben burada spiker rolünü oynuyorum.
Hı Hmm.
Evet, bir rol gibi yaklaştım mesleğe yani.
Bakar mısınız? Ne güzel.
Spikerlik yapmak değil, çünkü zaten o değildim. Ee, eğitimim de evet bir parçası o yöndeydi.
Evet.
Sizin de bahsettiğiniz gibi işte diksiyon eğitimi, fonetik eğitimi ama onun dışında beden dili, sahnede olmak, role girmek esas tiyatro eğitiminin e, ana hatlarıdır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hep böyle bu mesleği oynuyormuşum gibi yaptım başlangıçta ama zamanla artık mesleğim oldu spikerlik, yayıncılık.
Evet. Hı hı. Mesleğiniz oldu.
Çok da severek yapıyorum tabii ama tiyatroyu da çok özlüyorum laf aramızda.
Evet. Hı hı. Özlüyor musunuz? Arada belki bir güzel e, bir oyun gelirse size uygun belki çıkarsınız, oynarsınız.
Evet. Özlenmeyecek bir şey değil yani tiyatro.
Evet, çünkü o birebir interaktif bir şey ya, o yüzden.
Bir Evet, evet. Bir şey hakkını vererek böyle ya dört dörtlük yapıp ya da hiç yapmamak var galiba benim yaşam felsefemde.
Hı hı.
Onun için de hani biraz spikerlik yapayım, biraz oyunculuk yapayım diyemedim.
Diyemediniz.
Evet, evet, evet.
Mükemmelliyetçilik o. <laughs> Günlük hayatta konuşurken diksiyonunuza böyle dikkat ediyor musunuz? Çünkü sizinle telefonda konuştuğumda da Allah'ım dedim, ne kadar güzel bir Türkçe, ne kadar güzel bir ses tonu. Gerçekten e, özlediğimiz bir şey aslında bu.
Çok teşekkür ederim.
Yani o kadar kötü konuşmaya başladık ki Türkçeyi de. Bundan en çok sizler muzdaripsiniz, Türkçeyi iyi kullanan insanlar. E, böyle devam ediyor mu sizin normal hayatınızda da?
Ya o bir alışkanlığa dönüştü aslında, hani bunun için çaba sarf etmiyoruz, ekstra bir çaba ama e, hakikaten o bahsettiğim işte T R T'ye giriş aşamalarında o kadar çok sınavlar, aşamalar, işte eğitimler aldık ki e, bir süre sonra artık yayınlarda da nasıl konuşmamız gerektiğiyle ilgili kurallar hep zihnimizde, hep uygulamaya dönük.
Hı hı. Hı hı.
Bunu içselleştirdik herhalde.
Evet.
Bilmiyorum dikkat ediyor muyum, etmiyor muyum ama aslında evdekilere sormak lazım. <laughs> Bazen hatalar yapıyorum büyük olasılıkla ama bazen onları da uyarıyorum öyle değil böyle diye.
Düzgün konuşun diye.
Evet, evet.
E, şive spikerliğe engel mi?
Engel.
Hmm.
Maalesef engel. Şimdi bunu şöyle e, açıklamak lazım. Ben ders de veriyorum M E F Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi öğrencilerine hakikaten çok öncü bir eğitim anlayışıyla M E F bunu başlattı.
M E F'de, M E F Üniversite, ondan da bahsetmek istiyorum. Hı hı. Hı hı.
Hukuk Fakültesi'nde bin sekiz yüzlü yıllarda Ahmet Vefik Paşa döneminde Türkiye'de retorik eğitimi, yani güzel konuşma eğitimi ilk kez hukuk mektebinde verilmiş.
Evet. Çok şaşırdım hukuk olunca. Sonra çok mantıklı buldum. Evet.
Evet. Hakikaten çok gerekli ve M E F de bunu yeniden başlatarak önemli bir atılım yaptı.
Çok güzel.
Kurulduğu yıldan bu yana yedinci yılımızı bitirdik, sekizinci yıla giriyoruz. Ee, orada da hep bunu anlatıyorum. Yani e, her dilin bir e, en ideali vardır.
Hı hı.
Şimdi şive, lehçe bütün dillerde o dilin, o ülkenin zenginliğidir, güzelliğidir. İşte Türkiye'de, Karadeniz'de başka bir şive var, Ege'de, Güneydoğu'da, her yerde.
Güneydoğu'da. Hı hı.
Tabii ki onlar başımızın tacı ama Ee, hani böyle bir en ideal dili konuşanlar kimlerdir? İşte televizyonlarda, radyolardaki spikerler, tiyatro oyuncuları, seslendirme sanatçıları, yani o dili temsil edenler.
Hı hı.
E, dili temsil edenlerin de e, en idealini konuşabilmeleri gerekir ki bir anlamda bir misyon, siz çok daha iyi bilirsiniz bir eğitimci olarak, onu e, kuşaktan kuşağa aktarmak, yani doğrusunu en doğru haliyle yanlışlarından arındırarak kuşaktan kuşağa aktarmak için maalesef şiveyi tedavi edebiliriz ama eğer spiker olmak istiyorsa <laughs> öyle diyeyim, düzeltebiliriz yani.
Hı hı. Kuşağı aktarmak gerekiyor. Hı hı. Hı hı. Ha, tabii, tabii. Evet.
Yoksa şive başımızın tacı, hakikaten bir dilin zenginliği, olmazsa olmazı.
Hı hı. Olmaz.
Ama bu işi yapmak isteyenler de şivenin olmamasında fayda var.
Doğru söylüyorsunuz. Ee, gerçekten çok güzel hazırlandığınızı hissettiğim programlardan bir tanesi sizin programımıza konuk olduğum e, program. E, ben şöyle bir eleştiride bulunacağım. Birçok programda hazırlanarak girmiyor e, bazı e, sunucular. Çok popüler olanların da kapıda hazırlanıp baktığını görerek, çok üzülerek bunu yaşadım. E, işinizi çok ciddiye aldığınızı hissediyorum. Peki bir programa konuk olduğu zaman birisi nasıl hazırlanıyorsunuz? E, nasıl ön çalışma yapıyorsunuz?
Yani hiçbir zaman hazırlıksız gitmiyorum. doksan sekizde girdim dedim T R T'ye.
Hı hı. Evet.
İşte yirmi üç yıl, e, kaç yıl ben şimdi yanlış hesapladım.
Hı hı. yirmi dört, yirmi beş mi?
yirmi dört galiba.
Evet. <laughs>
Evet, iki bin yirmi üç, e, yirmi beşinci yıla girmişiz.
Hı hı.
Ben yirmi üçte kalmışım.
Evet.
E, hiçbir zaman hazırlıksız gitmedim. Hala e, bunca yıl sonra bile mutlaka ertesi gün kimdir konuğum, hangi konuda konuşacağız bir ön hazırlık mutlaka yaparım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi mesela Radyo bir'de Güne Bakan programına devam ediyorum.
Evet.
Siz de o programa katılmıştınız kitabınızda Sınır Tanımayan Kadınlarla.
Evet. Çok güzel bir programdı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Evet.
Evet, bizim için de çok özel bir sohbetti.
Evet.
Kitabınız da çok özel bir kitap bu anlamda.
Teşekkür ediyorum.
Ee, diyelim ki işte sizinle sohbet edeceğim. Yani kimdir Canan Hanım, e, kitabında neler var, o kitabındaki karakterler niye seçilmiş?
Hı hı.
Mutlaka bir röportajın hani o mihenk taşları nerelerden, hangi aşamalardan e, geçerim ben, dinleyici neyi merak eder, e, ben dinleyici olsam burada neyi merak ederdim sorusunu hep bir ön hazırlıkta e, kafamın içinde kurgular hale geldim belki de yıllarca.
Hı hı. Bu sizin kendinize duyduğunuz saygı başta.
Tabii hem kendime hem işime.
Evet.
Ama karşı tarafa da bu saygıyı duymak lazım. Çünkü siz o kişiyi çağırıyorsunuz mutlaka.
Evet. Hı hı.
E, bir de şu da var, bu böyle bir bıçak sırtı bir denge aslında.
Hı hı.
Çok şeyi bilirseniz o kişi hakkında ve dinleyiciye siz çok şey bildiğinizi fark ettirirseniz Bu sefer de merak duygusunu kaybeder dinleyici.
Hı hı.
Zaten spiker her şeyi biliyor.
Tabii.
Oysa hani siz hem bileceksiniz hem de bilmiyormuş gibi soracaksınız.
Bilmiyor mu ki davran? Evet. <laughs>
<laughs> Orada işte galiba esas mesleğimizin marifeti ortaya çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Hem konuya hakim olmak hem de e, hakim olduğunuzu fark ettirmeden o merak unsuru doğuracak noktaları keşfederek onları açmak. Onun için de hazırlık gerekiyor.
Kesinlikle.
Ama bazen mesela bir kitabı okumak için çok sınırlı süremiz oluyor.
Tabii her gün bir programınız var.
Yetiştiremeyeceğimiz. Evet, hatta her programda iki ya da üç konuk ağırlıyoruz.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
O zaman sağ olsun yapımcı arkadaşlarım biraz destek oluyorlar.
Kemal Çatlı <laughs> sanırım.
Kemal Çat, başka arkadaşlarımız da var yine Güne Bakanı yapımcıları.
<laughs> Evet. Hı hı. Evet.
Destek oluyorlar.
Hı hı.
Onlar bazen işte özetler ya da ek bilgiler sunarak bir ekip çalışması.
Hı hı. Çok güzel.
Hiçbir zaman tek başına olmaz yayıncılık.
Doğru söylüyorsunuz. Radyoda kalpten kalbe bir bağ oluşturduğunuzu hissettiniz mi dinleyicilerle?
Çok hissettim. Hissettiğim çok zamanlar oldu. Bazen çok yıldığımız, ya bizi kim dinliyor, biz bu programı yapıyoruz ama dediğimiz zamanlarımız vardır.
Ya öyle bir duygu insan hissedebilir.
Çok özel zamanlarda mesela biz resmi tatillerde çalışırız, bayramlarda çalışırız, pandemi döneminde çalıştık. Bazen insanız hepimiz böyle ya biz de çoluğumuzla çocuğumuzla otursak dediğimiz zamanlar var ama işte esas öyle zamanlarda hiç ummadığımız yerlerden dinlendiğimizi fark ediyoruz.
Evet. Ya. Hı hı.
E, huzur evlerinden, cezaevlerinden, e, Anadolu'nun böyle çok ücra bölgelerindeki belki işte eğitim fırsatlarından yararlanamayan e, ama bizim duyurduğumuz ufacık bir e, işte bilgi kırıntısıyla bir burs programından faydalanan, bir imkan yaratan e, ya da birinden ilham alarak kendi yaşamını değiştiren ve buna e, bize geri dönüşlerle bunları anlatan hikayelere çok tanıklık ettik.
Ay. Ya. Ya. Belki hastanede.
Evet, çok çok tanıklık ettik.
Hı hı.
Engellilerden, dezavantajlı gençlerle, çocuklarla, kadınlarla ilgili yaptığımız konularda.
Hı hı. Hı hı. Onlara arkadaşlık ediyorsunuz bilmeden belki.
Evet, evet. Radyonun öyle bir tarafı var. Radyo televizyon gibi değil. Yani televizyon izlerken televizyon karşısında başka bir şey yapamazsınız.
Hı hı.
Ona bir anlamda böyle tutsak olursunuz yani.
Evet.
Ama radyo, siz radyoyu dinlerken size yoldaşlık eder. Siz başka bir işinizi de yapabilirsiniz.
Tabii. Hı hı.
İşte evin içinde ev işlerinizi yaparsınız, arabanızda arabanızı kullanırsınız, bisikletinize binersiniz, yürürsünüz.
Evet. Bir engel değil aslında. Evet.
Değildir, evet. O yüzden de mesela Türkiye'de radyo yayıncılığının ilk yıllarında Radyo bir, şu anda bizim yayın yaptığımız kanal, tek kanalken, özel radyolar yokken, özellikle de bizim programlarımızın olduğu saatler, sabah saatleri kadın kuşağı olarak geçermiş.
O yüzden. Hı hı. Hı hı. Öyle mi?
Şimdi hani kadın programları var ya televizyonda, çok eğitici buluyoruz onları.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Çok eğitici.
<laughs> Evet, evet.
Açamıyoruz televizyonu, o duruma geldik gerçekten.
İşte o bizim Radyo birdeki kadın kuşağı bir okul niteliğinde, yani e, kadının ya da erkeğin aslına bakarsanız evde olması gereken sadece kadın değil elbette, o saatlerde Bir taraftan e, evin işleriyle ilgilenip bir taraftan pek çok konuda faydalanabileceği, kendine eğitebileceği bir okul gibi bir misyon taşıyormuş ki çok değerli.
Hı hı. Şu an evet yine var bir T R T Radyo'nun e, bir aplikasyonu var, onu indiriyoruz.
Yine var. Tabii.
Ne kadar eğitici şeyler var, bir sürü.
Tabii. Artık cep telefonumuzdan da radyo dinleyebiliyoruz.
Evet, masallar işte diz, bütün kitapları tiyatrolaştırmışlar. Ne, ne kadar güzel bir emek aslında.
T R T Dinle.
T R T dinle.
Buradan e, izleyicilerimize duyurmuş olalım onu.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Eğitimcisiniz, tiyatro kökenlisiniz ve spikersiniz. Şimdi bir koltuğa bir sürü karpuz. Anneliği zaten başlı başına bir yorucu ve çok önemli bir yer olarak koyuyorum. Ama bu meslek anlamında size soracağım. Bir tanesi kalbinizde biraz daha öndedir. Hangisi? Mesela benim öğretmenlik bir tık, bir tık daha önde.
Önde.
Evet.
Ee, şimdi annelik önde değil diyemem. Çünkü hakikaten annelik e, bence en büyük karpuz.
Ya.
<laughs> Hiç kolay değil.
Hiç değil.
Ve her daim öğrenmek, her daim kendini tanımak aslında.
Hı hı.
Çocukları yetiştirmeye çalışırken kendini de büyümek bir diğer taraftan.
Evet.
Ee, spikerlik de öyle. Oyunculuk dediğim gibi o artık maalesef bir fiil sahnede yapamadığım ama e, yapmayı çok arzu ettiğim, özlediğim bir taraf.
Evet.
Yaptığım yılları hasretle hatırladığım bir taraf.
Ay inşallah bir şey olur ya yakın zamanda. <laughs>
Ama şöyle söyleyeyim, belki de işte hepsini birleştirdiğim bir meslek oldu spikerlik.
Hı hı.
Yani oyunculuğun da o e, öğretilerini bir anlamda kattım işin içine.
Hı hı.
E, çünkü sesinizi kullanmak, nefesinizi kullanmak, e, hep sadece işte bir metni değerlendirirken değil, karşılıklı konuşurken de o rahatlığı sağlayan çok önemli katkıları oldu bana.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hmm, hangisi önde gelir sorusunun cevabı annelik.
Annelik. Doğru söylüyorsunuz. Ben de bir anne olarak size katılıyorum.
Onu geride bırakamadım yani e, hiçbir zaman hayatımda.
Evet.
Aslında zaman zaman kendimi sorguluyorum böyle. Biraz daha az annelik olsaydı daha mesleğinle ilgili belki daha öne çıkabilirdin.
Hı hı.
Daha çok farklı istediğin şeyleri yapabilirdin, daha çok seyahat edebilirdin diye ama e, o yapıyla ilgili bir şey.
Evet.
Annelik hep önde oldu. Hep çocukların öncelikleri oldu.
Evet. Erkek annesi olmak bir kadın için bana göre daha zor. Çünkü bir kadın erkekle çok fazla aynı beyne sahip olmadığı için onlar farklı bir dünyadalar. Kız yetiştirmek belki bir saatten sonra daha kolay olabilir ama erkek çocuk bir tık daha anneyi zorluyor bence. Bir, biraz daha zor geliyor bana.
Biraz belki şeyle ilgili bu. Dünyada kadınlar ve erkeklerin yüklendikleri sorumluluklar ve yüklerle ilgili. Yani kız çocuk doğar doğmaz sanki böyle hani aklı başında olmak, <laughs> sorumluluklarını yerine getirmek, anneye babaya destek olmak gibi bir takım e, ön verilerle yetişiyor.
Evet. Hı hı.
Hele ki bizim gibi toplumlarda, ataerkil toplumlarda erkek çocuklar da hep böyle arkaları toplanmak.
Beceriyle doğuyor. Evet.
Biz anneler de yapıyoruz onu.
Bitmiyor. Evet, bunun eğitimli bir anne olmakla alakası yok. Yani e, bir programda sormuşlardı, kadın, erkeği nasıl yetiştiriyorsunuz? Ben hala kendi eksiğimi orada fark ettim.
Tabii.
Peşlerinde koştuğumu, evet ya ben koşuyorum hala. Aa, yeme şunu ye, bunu yap. Bu çok aslında yanlış.
Yapmayalım işte.
Yapmayalım.
Buradan bütün erkek annelerine de seslenelim.
<laughs>
Sonra neden bu eşler böyle oluyor diye şikayet ettiğimizde biz yapıyoruz onu.
Ya biz yapıyoruz.
Evet, evet.
Son olarak çok sevdiğimiz bir oyuncu Altan Erkekli ile evlisiniz. Mutlu bir evliliğiniz var. Allah her daim e, mutlu etsin. E, zor mu bir oyuncuyla e, evli olmak?
Teşekkürler.
Popüler bir oyuncuyla evli olmak.
Yani bunu böyle çok hani standart bir cevap gibi verebilmek zor aslına bakarsanız.
Hı hı. Evet.
Çünkü Altan böyle çok popüler bir oyuncu ve işte çok yoğun popüler bir oyuncunun hayatı gibi düşündüğünüz hayatı yaşayan bir insan değildir.
Yaşamıyor. Evet.
O çok, evet, evet öyle değildir.
Onu hissediyoruz ama. <laughs>
Yani hem çocuklara çok hani elinden geldiğince destek olmaya çalışan, hem evde bütün işlerin, bütün sorumlulukların ortak olduğunu hepimize yaşatan bir eş ve babadır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden olabildiğinin en kolayı diyeyim.
Hı.
<laughs> Yani ama yine de şöyle tabii ki aynı saatlerde işe giden, aynı saatlerde işten dönen, ortak zamanları olan böyle işte mesai saatleri içinde çalışan çiftler kadar kolay değil.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani mesela işte siz bugün geldiniz, Altan dün akşam sabaha karşı çekimden döndü eve.
Oo. <laughs> Evet.
Çok geç saatte uyudu. Biz kahvaltı yaptık. O daha geç saatte biraz uykusunu alıp kalkacaktı.
Evet.
İşte başka bir yere gidecek. Belki bir başka röportajı olacak.
Hı hı.
Yani böyle hep her gün değişen, benim mesleğimin tam böyle dakikalarla, saniyelerle bellidir. E, yayın şu saatte başlar, şu saatte biter.
Evet.
E, daha e, nettir yani çizgileri.
Hı hı.
Onun öyle değil. Onun için ben biraz daha ona adapte olmaya gayret sarf ediyorum.
Tabii.
O düzeni sağlamak da.
Zorluk zaten bu açıdan en çok da zor.
Evet.
Evet, evet. Ee, çalışma saatleri açısından. Ne güzel bir sohbetti. Sizi yakından tanımak daha da güzel.
Bizim için de öyle.
Zaten tanışıyorduk önceden ama çok teşekkür ediyorum. Evinizde ağırladınız bizi. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Mesleki başarınızın artarak daha da devam etmesini diliyorum.
Eksik olmayın. Ben de çok teşekkür ediyorum. Kanalın bol izleyiciyle buluşmasını diliyorum. Ayrıca sevgili Canan Hanım'dan bir sonraki kitabıyla ilgili bir randevu kopardık. Hemen Güne Bakan'a konuk olacak.
Tamam, tamam. <laughs> Çok memnun olurum.
Sınır tanımayan kadınlardan sonra neydi?
Sonra Damga, Agop Kotoyan'ın hayatı.
Damga. Harika. Ben biraz çalışayım o zaman. Yakında <laughs> buluşalım Güne Bakan'da.
<laughs> Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bizi izlediğiniz, çok izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.